Another moment, keeping me in the moment.
Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki videomda hala Chloe'nin challenge'ına devam ettiğimi bilmenizi istiyorum. Onun dışında hazır tatil yaklaşmışken ve ben Chloe ile çok güzel bir programda ilerlerken sizin için bir de çok kilo aldığım dönemde biliyorsunuz ki 20 kiloya yakın bir kilo verdim. O süreçten bu sürece sürekli tatil öncesi, sonrası ya da yemeği fazla kaçırdığım dönemlerde özellikle uyguladığım bir detoks programı. Diyetisyen Nilay Keçeci'nin tarifi bu. Kendisinin çok ünlü bir tarifi. Eminim ki hepiniz duymuşsunuzdur, kabak detoksu. Yapmayan <laughs> kalmadı biliyorum ama bir de benle beraber yapın diye düşünüyorum. Instagram'dan bazı takipçilerim başladı bile kabak detoksuna. Bakalım ne gibi sonuçları olacak, ben de merak ediyorum. Ama ilk olarak sabah erkenden sizin için tartıldım ve birazdan kahvaltımı yapacağım. Zaten nasıl beslenmeniz gerektiğini videolar çekeceğim için oradan öğreneceksiniz tarifleri. Onun dışında bu detoks ne yapıyor ondan bahsetmek istiyorum. Kilolu olduğum dönemlerde özellikle beslenmenin artık düzenli bir şekilde devam ettiği günlerde, yani şöyle söyleyeyim, beslenmenin değil kilonun, kilo vermenin düzenli bir şekilde devam ettiği süreçlerde değil de kilo vermenizin durduğu süreçlerde kullanabileceğiniz bir tarif olarak gösteriliyor aynı zamanda. Yani vücudu biraz şaşırtan bir diyet. Çünkü 3 gün boyunca kabak yiyorsunuz. Bakalım bu süreçte ne gibi zorluklar olacak? Çünkü ben bunu uygulamayalı neredeyse 1,5 yıl olmuştur. 1,5-2 yıldan beri hiç yapmamıştım. Ne gibi sıkıntılar yaratacak ya da ne gibi bir zayıf bir insanda ne gibi bir sonuç elde edeceğiz hep beraber göreceğiz. Hadi kahvaltıma geçelim. Bugün kabak diyetinin birinci günü ve ilk sabah tartılıyorum. Tartıldıktan sonra üçüncü gün sonunda tekrar kiloma bakacağız. Ve kilom 51,5. Göstermek istedim. 2 tane haşlanmış yumurta, biraz peynir ve isteğe göre herhangi bir yeşillik olabilir. Ve ben kayısı çayı içmeyi seviyorum Form'un. Bu Form çayları çok evimde bulundurduğum için herhangi birini içebilirsiniz. Ondan sonra zaten bu pandemi sürecinde sürekli kullandığım C vitaminimi ve bir sürü içerisinde vitamin barındıran bunu kullanacağım. Hep kullandığım ürünler bunlar benim. Çok fazla bu sefer bu detoksu yaparken halsizlik çekeceğimi düşünmüyorum. Çünkü ek olarak vitamin kullanıyorum çok uzun zamandır. Ama 2 sene önce yaptığımda bir tık 3. güne doğru halsizlik oluşmuştu. Bakalım neler olacak. Ben şimdi yemeğe gidiyorum.
Ara öğün olarak da bir tane maden suyu, bir de bir tane elmayı dilimleyip yiyeceğim şimdi. Şimdi öğle yemeğimi yiyeceğim. 2 tane kabağı güzelce rendeliyorsunuz ve sonra iyice suyunu sıkıyorsunuz. Yağsız bir tavaya alıp güzelce soteleyeceğiz şimdi. Güzelce pişireceğiz. Evet, bu şekilde iyice kavuruyorsunuz. Ve sonra tabağa alacağım. Birazcık soğumasını bekleyeceğim. Ve tabağımın son hali bu şekilde. Üzerine 2 kaşık yoğurt ekliyorum. Biraz dereotu ve ceviz.
Biraz halsizliğiniz olabilir. Çok normal. Sadece 3. güne doğru oluyor. Yani o da hani normalden çok daha az kalori aldığınız için ve kabağın çok gözüktüğüne bakmayın, yani sudan oluştuğu için çok da tok tutmuyor aslında. Ama en çok şeyden korkarım. Ben cips yemeyi çok seviyorum. Yani geceleri mutlaka ama mutlaka yiyorum. Umarım gece yemeden tamamlayabilirim. Özellikle erken kalktım ki gece erken yatayım diye. Çünkü belirli bir saatten sonra artık canım bir şeyler yemek istiyor gece. Bakalım bu geceyi nasıl atlatacağım. <laughs> Akşam görüşürüz.
Akşam yemeğimi de çoktan yedim. Saat şu an 9.30 civarında. En son ara öğünümü yapacağım artık ve sonrasında yeme işlemini tamamen kapatıyorum. Yarım muz ve yeşil çayla bugünü bitiriyorum. Bugün zaten ilk gün olduğu için çok fazla zorlanmadım açıkçası. Gayet iyi durumdayım. Bakalım yarın neler bekliyor bizi.
Yarın yemeğini şimdi akşamdan hazırlıyorum, geceden. 4 tane kabağı güzelce rendeledim. Gene aynı şekilde suyunu sıktım. Ya isteğe göre baharat kullanabilirsiniz ama lütfen tuz atmayın. Çünkü tuz ödem tutturduğu için ya bu diyette tuzun olmaması gerekiyor. Ben biraz pul biber ve karabiber ekledim. Hiçbir şekilde yağ koymuyorsunuz. O yüzden lütfen tava seçiminizi ona göre yapın. Yapışmaması adına. Ama sulu bir şey olduğu için zaten normal bir tavada da yapışmayacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde kocaman gözüktüğüne bakmayın. Bu benim yarınki öğle ve akşam yemeğim olacak. Güzelce şimdi bunu soteleyeceğim. Ve bu da tamamen pişmiş hali. Gördüğünüz gibi zaten çok fazla kalmıyor. Bu şekilde siz de güzelce pişirdikten sonra bir gün önceden de hazırlayabilirsiniz benim gibi. Ve bugün ikinci sabah, şimdi tartılacağım ve size göstereceğim. 50-85. Yani bir kiloya yakın gitmiş.
Ve hepinize günaydın. Bugün ikinci günün sabahı. Yüzümün ve gözlerimin şişliğine çok fazla <laughs> aldırmayın. Çünkü gerçekten yorulmuşum dün.
Şimdi 2 tane gene haşlanmış yumurtamı yaptım, peynirimi, biberimi güzelce tabağıma koydum. Şimdi onu yemeye başlayacağım. Sabah siz de gördünüz ki 1 kiloya yakın 1 kilo vermişim. Zayıfsanız eğer bu diyetten hani 3-5 kilo vermeyi beklemeyin ama kiloluysanız ve ben kilolu olduğum dönemde de yaptığımı söylemiştim size çok fazla kez. Hani hayatımın bir parçası artık böyle tatil öncesi sonrası hafif bir kilo aldığım dönemde hep yapıyorum. Ama kilolu dönemimde bu diyetle ben 5 kiloya yakın kilo verdim ve yapan insanlar da zaten genellikle daha kilolu olan insanlar olduğu için bu tarz kiloları vermeyi bekleyebilirsiniz bu diyetten ama daha zayıfsanız bu sizin göbeğinizi dümdüz yapacaktır. Yani ben o yüzden yapıyorum. Hani 2-3 kilo vermeyi beklemiyorum böyle bir diyetten. Çünkü zaten bünyeniz zayıf olduğu için daha fazla kilo vermenize yaramıyor. Ama göbeğinizin dümdüz böyle içine kaçıyor.
49.85, 3. günün sonundayız.
Bu zorlu mu desem bilemiyorum. Zorlu diyeti tamamladık. Bugün artık tartıldım ve güzelce sizin için editleyeceğim videoyu. Onun dışında zorlandım mı ya da hiç bozmayı düşündüm mü? Soracak olursanız şöyle söyleyeyim. Psikolojik olarak aslında normalde benim yediğim porsiyonlar zaten bu diyetteki porsiyonlar kadar. Kahvaltısında 2 tane yumurta yemek beni inanılmaz derecede zorlandırdı. Çünkü zaten ben bir tane haşlanmış yumurtayı bile çok zor tüketiyorum. Ama bir süre sonra alışıyorsunuz zaten 2 tane yumurta yemeye ve meze tarzı bir şey oluyor dereotu cevizle. Ceviz koymanız, dereotu koymanız bu noktada bence önemli. Çünkü dereotu da ceviz de, ceviz kendi içinde yağ barındıran bir şey ve bu diyette çok fazla yağ alamadığınız için o cevizden o yağı takviye edeceksiniz. Yani atlamayın öğünün içindekileri. Sonra ara öğünlere gelecek olursam sabah kahvaltısından 2 saat sonra, yani hep ikişer saat aralıklarla düzenlerseniz çok daha bence iyi olur. 2 saat sonra yarım muz yiyebilirsiniz, 2 dilim karpuz yiyebilirsiniz, yarım elma tüketebilirsiniz. Yani herhangi bir meyve olur. Hani dediğim gibi yeşil çay, kahve, bitki çayları şekersiz olmak kaydıyla bu diyette zaten bir yasağı yok yani, içiliyor, yiyiliyor. Maden suyu aynı şekilde içebilirsiniz. Su 2,5-3 litre lütfen su tüketmeye çalışın. Çünkü vücut tamamen fazla ödemlerden arındığı için su tüketimi de çok önemli. Dediğim gibi kilolu olduğum dönemde keşke bir YouTube kanalım olsaydı. Ne kadar bu kaç defa bu diyeti uyguladığımı görebilirdiniz. Ama kesinlikle bu diyeti 3 günden fazla uygulamaya çalışmayın. Yani bu noktada zararlı olacaktır.
Bu tarif Keçeci'nin bir tarifi, diyetisyen kendisi. Ve gönül rahatlığıyla ben size bu noktada önerebiliyorum. Çünkü okumuş, bu konuda bilgisi olan bir insanın diyetini özellikle seçtim. Zaten o dönemlerde de gene bu tarz insanların diyetlerini uyguladım her zaman. Yani bir zarar olacağını düşünmüyorum. Tabii ki emziren anneler gibi özel durumları olan insanların yapmaması gerekiyor. Ama ben gibi, bizler gibi eğer böyle bir sıkıntınız yoksa, çocuğunuz ya da emzirmiyorsanız, hamile değilseniz gayet rahat bir şekilde bu diyeti de uygulayabilirsiniz. Yaz geliyor ve sadece 3 gününüzü ayırarak çok güzel bir şekilde kilo verip bütün ödemlerden arınıp dümdüz bir göbeğe sahip olabilirsiniz.